Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosu ve e, gördüğünüz gibi maskem ağzımda çünkü virüs dönemiyle hani tedbirli olmamız lazım. Bugün arkadaşlar kanalımın ilk videosu ve sizinle fırın, e, benim işim yani doğallarla, işte o doğal taşlarla fırınlar, offroad gibi öyle şeylerle uğraşmak. Evet, sizinle bugün doğal taşlardan fırın yapacağım. Ve hep beraber haydi izleyelim. Şekilde kovamız, kumumuz. Doldu taştı bile. Oho. Ortasından delik açalım. Şöyle. Kumumuzu da koyalım. Ee, arkadaşlar ben önceden ona fırın yapacağım için onun tahtasını, e, demirini, demir yok ama tahtadan yapacağız. Tahtasını falan hepsini ayarladım. Ee, ama sonra size de göstereceğim. Şimdi suyumuzu ekleyelim. Bayağı ekleyelim. Şimdi o sırada çubuk yardımıyla kumumuzu eledik arkadaşlar. Biz önceden hazırlık yaptık. O sırada kumumuzu da eledik. Biraz daha kum koyalım. Kumumuzu eledik arkadaşlar. Hazır ol. Hazırlandık. Ne yapalım? Karantinalar da var. Virüs dönemiyle maskemizde e, temizliği olalım. Temizliğe dikkat edelim. Maske, mesafe, e, temizlik. üç, üç altın kurala uyalım. Harcımız kısmen oldu. Yani oldu şu an harcımız. Ve e, videoyu kesiyorum. Ondan sonra geçelim fırınımızın yanına.